Evet, Osman Kerem şurada bir karabacak daha buldu. Evet oğlum, keselim onları.
Keselim.
Evet, karabacaklarımız taze çıkmış. Küçüklerini bırakalım şurada. Şuraya şu ufakları bırakalım. Şunları alalım.
Baba şu da ufak.
Evet.
Şunu koyalım mı bu?
Kopmuş, koy bakalım. Şurada da var. Gel bak, şurada da var bir tane.
Onu da sen mi gördün? Ben de şurada gördüm.
Evet.
Onu da benziyor.
Evet arkadaşlar, Topladığımız mantarlar Nerede?
Baba bak. Şurada da var, şurada da var. Şurada.
Evet, şurada da varmış. Osman'ın gözünden kaçmıyor. Biraz ufak ama.
Olsun.
Evet. Topladığımız mantarlar. Nasıl oğlum, bulabildik mi bugün güzel mantar?
Bulduk.
Bulduk değil mi? <laughs> Evet, yorulduk.
Evet. Bakın şu kadarcık bulduk.
Hava da kararmak üzere.
Bakın.
Şimdi arabaya doğru gidiyoruz.
Evet.
Eve gideceğiz.
Şöyle mantarlar bulduk.
Evet, gösterelim. Şu sedir mantarı, soyulan mantar, karabacak. 3 çeşit mantar var şu an sepetimizde.